Merhaba kripto yatırımcıları. Kripto dünyasına yeni adım atanlar için kafa karıştırıcı birçok kavram var. Gelin bugün bunları en sade haliyle anlatalım. Öncelikle blockchain ile başlayalım. Blockchain yani blok zinciri tüm işlemlerin kaydedildiği dijital bir defterdir. Şeffaf, merkeziyetsiz ve değiştirilemez yapısıyla kripto paraların temelini oluşturur. Peki ya token? Token bir blockchain üzerinde yaratılan dijital varlıktır. Kimi zaman bir kripto para, kimi zaman bir hizmet ya da projeye ait hakları temsil edebilir. Örneğin Ethereum ağında geliştirilen birçok token farklı amaçlara hizmet eder. Şimdi stablecoin kavramına bakalım. Stablecoin, değerini sabit tutmayı amaçlayan kripto paralardır. Genellikle 1 dolara sabitlenirler. Tether, USDT veya USD Coin, USDC buna örnek. Yatırımcılar volatilite yani fiyat dalgalanmalarından korunmak için stablecoin kullanır. Ve geldik en kritik kavrama, volatilite. Volatilite, fiyatların ne kadar hızlı ve sert değiştiğini ifade eder. Kripto piyasaları geleneksel piyasalara kıyasla çok daha volatil, yani oynaktır. Bu yüzden yüksek kazanç fırsatı sunsa da aynı oranda risk de barındırır. Özetle, blockchain altyapıyı sağlar, token yatırım fırsatlarını çeşitlendirir, stablecoin istikrar getirir ve volatilite riskin boyutunu belirler. Kriptoya yeni girenler için bu temel kavramları anlamak, sağlıklı yatırım kararlarının ilk adımıdır.